Merhaba, ben Öykü ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir video hazırladım. Yine bir kombin videosu fakat tarzını en çok beğendiğim ünlülerin kombinlerini tekrarlayacağım. Yani kendi dolabımda bulunan şeylere ve daha uygun fiyatlı ürünlerle tekrardan tasarlayacağım. Bunlardan biri Hailey Bieber. Hailey Baldwin Bieber da diyebiliriz. Normalde böyle e, benim günlük tarzıma da çok fazla uyan ünlülerden biri. Çünkü genelde spor şık tarzda giyiniyor ve layering adı verilen sistem dediğimiz, yani kat kat üst üste giyinme sistemini çok fazla kullanıyor ve bu benim özellikle kışın en sevdiğim sistemlerden biri. Yani kombinleme şekli de diyebiliriz. Sizin için Pinterest üzerinden e, sokak stillerinden birkaç tane kombin seçtim. Bu kombinleri şimdi kendi kıyafetlerimle yapacağım. O zaman başlayalım. Evet, yanımda da görebildiğiniz üzere ilk kombinimiz böyle. Olabildiğince basic, crop top ve e, kot bir şortla yapabileceğiniz çok basic ama gerçekten görünüşü çok da değiştirebilecek bir kombin. Evet, bir sonraki kombinimde yan tarafta gördüğünüz gibi tamamen beyaz ama spor şık arası bir kombin. Yani altına topuklu giydiği için birazcık daha şık kısmına giriyor bence. Ama bu kombini şimdi fotoğrafta tam göremedim şort mu etek mi diye. O yüzden ben şort giymeyi tercih ettim. Bunu etekle de yapabilirsiniz. Ama gerçekten eğer şortla tercih ederseniz altına çok rahat bir şekilde spor ayakkabı da giyebilirsiniz. Hatta spor ayakkabının rengini farklı seçebilirsiniz. Yani içinde mavi tonları olan ya da kırmızı tonları olan bir spor ayakkabınız varsa onu kullanabilirsiniz ve öyle de tamamen spor bir hal alır. Ya da çantayı farklı bir renkte kullanabilirsiniz. Tamamen beyaz ve çiğ kalmamak için. Ama eğer ki diyorsanız ki ben bronzlaştım, ben tenimi göstermek istiyorum, o zaman tamamen beyaz giyin. En büyük tavsiyemdir. Bu kombini de gördüğünüz üzere böyle tekrardan kombinlemiş oldum. Bulabildiğim bütün ürünleri de tabii ki aşağı linke bırakacağım. Özellikle bende olanları ve uygun fiyata aldıklarımı yani çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Evet, bir sonraki kombinimiz de böyle daha rahat ama bildiğiniz üzere bu sene eşofmanlar çok moda ve sürekli giyinen şeyler. O yüzden tam olarak sokak stili oldu diyebilirim. Tabii ki hani her şeyin aynısından bulmanız mümkün olmayabiliyor ya da elinizde olmayabiliyor o sırada. O yüzden ben elimde olan beyaz böyle benzer görünümlü bir eşofmanı seçtim. Daha doğrusu eşofman değil de pantolon eşofman arası bir şey. Üstüme de normalde bu üst böyle aşağı doğru fakat benz- yine benzeri olsun diye sıfır kol bir üst seçtim. Çantayı da siyah ufak bir çanta seçtim.
Ve bence ben bunu bugün falan giyerim yani şaka maka. Çünkü normalde bu, e, eşofmanın üzerine giyecek bir şey bulamıyorum. Ya da işte bulduğum şeyleri öyle çok fazla beğenmiyorum. Fakat bu üstü böyle hiç yapmak aklıma gelmemişti. O yüzden büyük ihtimalle bugün ben de böyle olacağım. Evet, bir sonraki kombinimde de gördüğünüz üzere bu yanda gördüğünüz kombini tekrarladım. O kadar fazla büyük bir tişört seçmedim. Çünkü e, bu videodaki amacım hani benzerlerini yaparken genel olarak renkleri tutturmaktı. Yani aynı üstler yerine renkleri tutturmayı tercih ettim. O yüzden siyah renkte bu kadar oversize ya da bu kadar e, salaş durabilecek tek üstüm bu. Çok fazla oversize şey henüz <laughs> almadım diyelim. E, çanta olarak ben pudra rengi bir çanta kullandım çünkü e, en benzer sırt çantam buydu diyebilirim ve kot şort kullandım ve bu benim gerçekten özellikle kaç diyeyim böyle yirmi beş yirmi altı dereceli havalarda çok tercih ettiğim bir kombin. Demek ki Hailey Baldwin Bieber'la kombinlerimiz biraz benziyormuş. Ve bu tarafta da tabii ki benim kombinimi görüyorsunuz. Bence benzediler. Bence güzel oldu ve bu gerçekten full artı full giyebileceğim bir şey diyebilirim. Evet, bir sonraki kombinimde gördüğünüz üzere yine çok basic üzerine yani bir crop top ve short aslında kombin. Fakat kombini tamamen, e, farklılaştıran şey deri ceket. Hiç böyle giymedim açıkçası çünkü hani Türkiye'de bulunduğumuz için ve havamız birazcık daha farklı olduğu için böyle bir şey giyemiyorsunuz. Çünkü sabah hani otuz derece olduğunda evet böyle çıkabilirsiniz ama akşam yirmi dokuza düşse bile nemden dolayı bunu giyebilir misiniz bilmiyorum. Yani giyebiliyorsanız helal olsun. Ama gördüğünüz üzere bu kombini böyle bir şekilde tekrarladım. Yani, e, benim de hani kesinlikle dolabımda bulunması gereken parçalar mutlaka bir kot şort, e, crop top ve, e, beyaz sneaker'dır. O yüzden Hailey Baldwin'in kombinlerini tekrarlamak ya da tekrardan yaratmak bana çok uygun ve çok kolay oluyor benim için. Evet, bir sonraki kombinimde gördüğünüz üzere böyle. Hani bunu giyer miyim? Hayır. Giymek ister miyim? Tamamen evet. Şimdi böyle boyfriend gömlekleri çok seviyorum fakat gerçekten yazın giyemiyorum. Yani görünüş aslında böyle. Yani hayaller hayatlar olarak da <laughs> sıralayabiliriz ama yani bunu tercih etmeyişimin sebebi gerçekten hani özellikle şu an bulunduğumuz Ağustos ayında bunu giymem benim imkansız. Ve, e, aslında çok güzel duruyor ama sadece sıcaklıktan dolayı giymem imkansız ve sonbaharda da hava daha fazla soğuyabiliyor, yani birden soğuyabiliyor ya da daha sıcak olabiliyor. O yüzden hani aklıma gelebilecek bir kombin değil ama bence kesinlikle şöyle bir detayla müthiş bir kombin. Hatta şurasını alıp böyle sıkıştırırsanız, özellikle boyfriend gömleklerde burada hani kesik olduğu için gömlek buradan böyle görünüşte bir sıkıntı çıkmıyor ama Böyle koyarsanız müthiş durabilecek bir şey. Sadece benim için sıkıntı kesinlikle kollar. Yani bu kolsuz gibi bir gömlek olsaydı böyle kesinlikle giyerdim. Ama bence her türlü hoş oldu. Videomun da burada sonuna geliyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve bunu bir seri olarak yapmayı düşünüyorum açıkçası. Bir sonrakinde ne geleceğini, kimin geleceğini görmek için kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz tabii ki de beğen butonuna basmayı ve daha önemlisi gelecek bir sonraki videoları görebilmeniz için zile basmayı ve hatırlatmayı açmayı unutmayın. Çünkü bu kızın her perşembe ve pazar günü videosu var. Hatta eğer isterseniz Instagram sayfamda takip edebilirsiniz. Sizi her zamanki gibi kocaman ama çok uzaktan öpüyorum. Görüşürüz.